Tamam mı? Dinlediniz mi şarkıyı? Bakamadın videoya değil mi Kadir? Yani benim tanıdığım Kadir bakamamıştır. Ama bakamayınca yaşanmadığını mı zannediyorsun? Ha Kadir? Sen bana küfür mü ediyorsun? Bittiyse devam edeceğim. Bitmediyse de bitir. Çünkü bu dakikadan sonra söylediklerim sizin hayatınızı değiştirecek. Yaklaş. Sen de sen de ikiniz de yaklaşın. Gördüm sizi. İzledim. Hmm. Dışarıdan bayağı aile gibi görünüyordunuz. Siz kazandınız, ben kaybettim. Doğru mu? Sınanmadan aile olunmuyor. Ben sınandım ve kaybettim. Sizin neyiniz eksik? Siz niye sınanmayasınız? Hani aile oldunuz ya, artık hep berabersiniz ya. Kadir, şimdi beni iyi dinle. Yıllardır aradığın annen var ya, o yaşıyor. Mezarlıkta. Öldüğünü zannettiği oğlunun mezarının başında. Ona öldüğünü söyledim. Senin yerine beni koydu. Oğlu gibi sevdi beni. Sen benim elimden annemi aldın. Ama bana başka bir anne verdin. Yazık sana Kadir. Hayalini kurduğun şeyi ben yaşıyorum. Çok yazık. İşte sana aradığım fırsat. Aşiyan mezarlığına gidersen anneni görürsün. Orada. Evet, şu anda orada. Ama annene gidersen Zeynep'i kaybedersin. Yeni evindeydi değil mi?
Yavaş yavaş dikkat et. Evet. Sola birazcık. Tamam oldu.
Çok güzel oldu bence.
Bence de çok güzel oldu. Çok yakıştı buraya.
Hatırlıyor musun? Sana bir defasında çorbacıda sormuştum. En çok hangisinin gidişi koydu diye. Zeynep demiştin. Annemi tanımıyorum ki demiştin. İşte annen şu anda orada. Yıllardır cevapsız kalan sorularının cevabı annen şu anda mezarlıkta. Ama her şeyin bir bedeli var. Eğer annene gidersen Zeynep'in kafasına sıktırırım.
Çok heyecanlı değil mi? Hangisine gideceksin? Annen mi, Zeynep mi? yirmi dakikan var.
Abi ne oluyor? Abi kime gidiyorsun? Hangisine gidiyorsun? Abi. Abi kime gittiğini söyle. Abi kime gittiğini söyle. Ben de öbürüne gidiyorum.
Kerem, Kerem, Kerem Korkmaz.
Abi. Abi.
Kadir'in peşinden gitmediğini düşünüyorum. Yani eğer gittiysen zaten baştan kaybettin. Yani her şey bitti demektir ama gitmediğini düşünerekten ben yine de anlatacağım. Sen bir tercih yapmak zorunda kalsaydın. Mesela annen benim elimde olsaydı, yani anneni ele geçirmiş olsaydım. Hı? Olabilir mi böyle bir şey sence?
Lan sen bizimle oyun mu oynuyorsun? Ha? Annemi falan karıştırma bu işe lan! Lan!
Oldu bile. Anneni aldım.
Aman ne oluyor? Yardım edin imdat! İmdat! Yardım edin!
Şimdi terazinin bir kefesinde annen var. Diğer kefesinde de o var. Onu da aldım. Cemre.
Oğlum ben senin var ya. Ya gece gece sipariş misiniz siz ya? Ya çeksene şöyle.
Çekmezsem ne olacak?
Ne yapıyorsun ya? Bırak! Bırak beni! Yardım edin! Yardım edin! Bırak!
Hangisini tercih edeceksin? Anneni mi, Cemre'yi mi? Yani annene gitsen Cemre ölecek, Cemre'ye gitsen annen ölecek. Hangisi Kerem?
Cemre, içimizde güvende olan tek kişi sensin. Melih senin kılına bile zarar vermeyecek.
Annen Maslak Otosanayi'de kırk iki nolu dükkanda. Cemre de Zekeriya Köy yolunda terk edilmiş bir fabrikada. Kimi tercih edeceksin? Ha, bu arada bayağı az vaktin kaldı. Kerem, Kadir, gittiniz mi? Gitmişler galiba.